Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli izleyicilerimiz, yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programımızda bugün Ömer Özavcı hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hocam yine bir sefer dönüşü sizleri burada ağırlıyoruz. Burkina Faso'da e, nereden baksam benim bildiğim kadarıyla bir otuz, otuz bölgeyi gezmişsinizdir. E, Burkina Faso dediğimiz yerde yolların ve mesafelerin çok uzak olduğu bir bölge. E, tam bu anlamda biraz sefer değerlendirmesini almak isterim sizden. Bu seferin tam olarak amacı neydi? Neler yaptık, neler gördük? İzlenimlerimiz nelerdi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Allah Teala Hazretlerine sonsuz şükürler olsun. Rabbimiz oralara gidip e, oraları gezmeyi nasip eyledi. Öncelikle Burkina Faso'ya gittiğimizde, ilk gittiğimiz gün Merkez Medresemize, Mahmut Efendi Külliyesi'nde Burkina Faso'da bulunan kırk beş tane hocamızla beraber bir toplantı yaptık. Geçen senenin eğitimiyle alakalı bir istişare toplantısı ve önümüzdeki sene neler yapacağız bunları görüştük. Ondan sonra hocalarımıza dedik ki tamam, toplantımızı yaptık, artık siz beldelerinize gidebilirsiniz, buraya kadar geldiniz. Şimdi biz size geleceğiz. Tabii sefer ondan sonra başladı. iki bin beş yüz kilometre gibi bir mesafe kat ettik.
Mesafe.
Burkina Faso içinde araçla yaptık bunu. Ee, tabii yollar dediğiniz gibi gerçekten orada Türkiye'nin elli sene önceki, kırk sene önceki gidiş gelişi köy yolları gibi bozuk yollar ve defaatle de kazalar gördük orada.
Evet.
Ama elhamdülillah kazasız belasız Rabbim nasip eyledi.
Elhamdülillah.
Gittik o bölgelerde yirmi yedi bölgede bulunan medreselerimizi, mescitlerimizi, oradaki talebelerimizi, hocalarımızı ve cemaatleri ziyaret ettik. Onlarla istişarelerde bulunduk. Dertlerini dinledik, sorunlarını dinledik. Bizden istedikleri bir şeyler var mı? Onları not ettik. Ee, bir eksikleri var mı? Veya yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Bunların istişaresini yaptık.
Hocam e, mesafeler gerçekten çok uzun, e, işler de çok ama gayret de çok elhamdülillah. Biz bu gayreti de görüyoruz, her zaman şahidiz inşallah.
Elhamdülillah.
Bu anlamda ihtiyaçları da tespit ettik dediniz. Tam an, a, manasıyla bunu birazcık daha açalım istiyorum. Burkina Faso'da şu an e, nelere ihtiyaç var? Bölgede yaptığınız incelemeler doğrultusunda bu ihtiyaçlara yönelik nasıl çözüm önerileriniz var hocam?
Aslında Burkina Faso'da ihtiyaçlar bitmiyor. Çünkü ihtiyaçlar çok. Yani bir yere bir adım attığınızda, bir mescit yaptığınızda peşinden diyorlar ki bize bir kuyu yapın. Biz burada abdest alacağız.
Evet.
Kuyu yaptığınız zaman diyorlar ki su geldi ama bize burada bir V C lazım. Abdest almamız lazım. Onu yapıyorsunuz, peşinden diyorlar ki ya bir medrese lazım, bu çocuklar nerede okuyacak? Medreseyi yapıyorsunuz. Bu sefer işte bayanların okuması için bir yer istiyorlar. Onu yapıyorsunuz. Bunun peşinden iş başka yöne dönüyor. Ne yöne? E, bu insanların geçinebilmesi için bir tarım yapmaları lazım. Bu yönde bu sefer projeler oluşturmaya başlıyorsunuz. İhtiyaç gerçekten çok, bitmiyor. Onun için orada gezdiğimiz yerlerde yani bayağı bir not aldık, bayağı bir ihtiyaç listesi var. Biz de İDDEF olarak elimizden geldiği kadar bunların hangisini önem sırasına göre halledebiliriz diye düşünüyoruz.
Peki hocam, e, bu e, mesele de e, önemli, ben öyle düşünüyorum. E, esasında bizim temel çalışma prensiplerimizden bir tanesi eğitim. Biz temele bunu alıyoruz. Bu e, projelerde e, eğitim eksenli olarak diğer yan çalışmalar nasıl birbirine bağlanıyor ve nasıl şekilleniyor?
Şimdi en önemli konu zaten eğitim. Yani bir tek Burkina Faso açısından değil de dünya açısından Müslümanların geneline bakacak olursak bizim en büyük eksiğimiz eğitim. Yani İslami olarak eğitim, müsbet olarak eğitim veyahut da dini olarak eğitim. Bunların hepsinde bir eksiğimiz var. Zaten bugün eğer bir yerlerde IŞİD diye bir örgüt türüyorsa ve Müslümanlar buna destek veriyorsa en büyük sıkıntı eğitim. Veya Afrika'da Boko Haram diye bir örgüt türüyorsa ve bunlara destek veren yüzde doksan Müslümanlarsa zaten bunun en büyük sıkıntısı eğitim. Gerekli şekilde dini eğitimi alamamaları, bu eğitimi alamamalarından dolayı da gidip bu örgütlere üye olmaları. İşte İDDEF'in en büyük yapmış olduğu işlerden biri, en büyüğü eğitime önem vermesi. Bu eğitimle beraber zaten oradaki muhataplarımız, yani Burkina'da olsun veya Afrika'nın diğer ülkelerindeki resmi makamlar bize diyorlar ki, biz bunu defaatle gördük. Sizin geldiğiniz, medrese açtığınız yerlerde halk teröre yönelmiyor. Onun için Hristiyan köyüne bile bize medrese açtırıyorlar. Yani bir köye biz medrese açtık, mescit açtık.
Teşvik ediyorlar bu anlamda.
Köyün yüzde ellisi Hristiyan. İsteyen köyün başkanı da Hristiyan. Niye bunu istiyorsunuz bizden? Sizin geldiğiniz yere terör girmiyor veya buradaki halk teröre yönelmiyor diyorlar. Onun için en büyük iş eğitim işi.
Evet.
Bunu başarmaya çalışıyoruz inşallah.
Bir de hocam şöyle bir yorumda da bulunabilir miyiz? Ee, şimdi eğitim dediğimiz zaman aslında dünyanın bugün tırnak içerisinde refah seviyesi en yüksek olan ülkelerinde bile işte neredir bunlar e, anlatılan da İsveç, Norveç, işte Danimarka'dır, Belçika'dır, Batı ülkeleridir.
Batı ülkelere.
Şimdi bu ülkelerde bile baktığınızda temel gündemlerinde eğitim var. Bunlar da eğitimde problem yaşıyorlar.
E bir de kenarda Burkina Faso'ya e, veya işte Gine'ye veya işte e, Kenya'ya, Senegal'e, Kamerun'a bakıyorsunuz. Bunlar da eğitim sorunu yaşıyor. Ama bir tarafta dünyanın refah seviyesi en yüksek olan bölgelerinde eğitim sorunu yaşamak var. Bir de gerçekten susuzluktan kırılan, açlıktan kırılan, işsizlikten kırılan bir coğrafyada sırf su alabilmek için bile belki kilometrelerce yol kat etmesi gerekirken bir çocuğun bir tarafta, diğer tarafta bal kaymak ama eğitim sıkıntı.
Evet.
Bu anlamda Afrika için nasıl bir değerlendirmede bulunabiliriz? Yani bir çocuğun eğitim görebilmesinin önündeki engeller Afrika'da tam olarak nedir hocam?
Şimdi eğitim derken dediğiniz gibi Batı'da eğitim var.
Evet.
Ama sorunlar var.
Evet.
Demek ki mesele eğitimin nasıl olduğu veya ne yönde olduğu. Yani sadece bir kişiye müsbet ilimleri verirseniz bir eğitim vermiş olursunuz. Ama kişiyi eğitmiş olur musunuz? Olamazsınız.
Olamaz.
Bunun yanında manevi eğitimde, ahlak eğitimi de lazımdır. Bunu da neyle sağlayacağız? İslamiyet'te, dinimizde. Bugün eğer biz manevi olarak gençlerimizi yetiştiremezsek, bu Batı için de aynı, Afrika için de aynı, kendi ülkemiz için de aynı. İstediğimiz kadar okutalım. Üniversitelerimiz olsun, mühendislerimiz olsun, mimarlarımız olsun, her türlü yetişmiş elemanımız olsun. Ama bunlara biz manevi eğitim, ahlak eğitimi veremezsek sıkıntı. İşte bizim vermek istediğimiz, çalıştığımız bu. Şu da var, Afrika bölgesinde bizim çalıştığımız bölgelerde bütün medreselerimiz bizim devletlerin tanıdığı, oradaki devletlerin tanıdığı, onların standartlarına uygun medreseler yapıyoruz. Ve bu medreselerden mezun olan çocuklarımız zaten onların diplomalarını alıyorlar. Yani bizim ilkokul seviyesindeki medresemizden mezun olan çocuk devlet tarafından ilkokul diplomasını, ortaokul diplomasını, lise diplomasını ki Burkina Faso'da biliyorsunuz şimdi bir ihtisas medresesi yapıyoruz.
Evet.
İnşallah yakında açılışı olacak. O da üniversite seviyesinde.
Olacak.
Ee, ama nedir? Burada gençlerimiz ahlaki eğitimini, dini eğitimini gördükleri gibi diğer eğitimlerini de görebiliyorlar ve çıkışta diplomalarını alarak o ülkede diploma sahibi olmuş gençler oluyorlar.
İnşallah bu konu üzerine birazcık daha değinmek istiyorum. Ee, ama çok kısa bir V T R hazırladık biz e, bu seferle alakalı, Burkina Faso ile alakalı daha doğrusu. E, bu anlamda bu seferimizi izleyelim. Daha sonra e, V T R'mizden sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim. Evet kıymetli izleyiciler, hep birlikte sizler için hazırladığımız V T R'yi izliyoruz.
İnsanların ne kadar az imkanlar ile etrafına neşe saçabileceklerinin en güzel göstergesini bugün Sapse Kalesi'ndeki kardeşlerimiz, halkımız ve katılımcılar bize göstermiş oldular.
Ve Allahu Teala Hazretleri kim bir insanı ihya edense bütün insanlığı ihya etmiş gibi olur buyuruyor. İşte bu müessesede yetişen talebelerimiz bu düşünceyle, bu anlayışla mutlu insanların ülkesine hizmet edecek, barışa, huzura, kardeşliğe katkı sağlayacaktır.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ömer hocamızla birlikteyiz. Hocam program başında da aslında konuşmuştuk. yirmi yedi bölgeyi ziyaret ettiniz. Bu ziyaret edilen bölgelerde su kuyusu çalışmalarından tutun da medrese çalışmaları, tarım arazisi çalışmaları, belki kurbanla alakalı, şimdi kurban dönemi de yaklaşıyor.
Evet.
Biraz zaman var ama belki onunla alakalı da bir ufak çalışma yaptınız. Yani sözün özü birçok incelemede bulundunuz, birçok notlar aldınız. Ama benim bu anlamda şunu konuşmak istiyorum. Orada takip ettiğiniz bütün bu çalışmaların özelinde aslında bir de tırnak içinde bir çalışma var. Örnekköy Projesi.
Evet.
Örnekköy Projesi kapsamında da bölgelere gittiniz. Şimdi bu anlamda Örnekköy nedir? Örnekköy Projesi Burkina Faso'ya nasıl katkılar sağlar? Bu konuda yaptığınız gözlemler nelerdir? Bizler için değerlendirirseniz çok memnun oluruz.
Ee, Burkina Faso'da tabii biz medrese yapmaya, mescit yapmaya başlayınca gözlemlerimiz neticesinde şunu gördük ki bizim burada insanlara örnek olabilecek bazı yatırımlar yapmamız lazım. Bazı açılımlar yapmamız lazım ki bu insanlara biz e, yol açmış olalım. Bir şeyin e, yolunu açalım, bir şeyi gösterelim bunlara ve Örnekköy Projesi'ne başladık. Örnekköy Projesi'nde ne var? Mescidimiz var, medresemiz var, su kuyumuz var. Bunun yanında ihtiyaç varsa yine kızlar için ayrı bir medresemiz var ve bahçemiz var. Burkina Faso'nun halkının yüzde doksanı tarımda geçiniyorlar. Yani bir sanayi yok.
Evet.
E, Madenler var. Madenler zaten yabancıların elinde. Geçinebildikleri tarım. Ekiyorlar, biçiyorlar. Kendi ektiklerini, biçtiklerini bir sene boyunca yiyorlar.
İyi olur.
O şekilde geçiniyorlar. O zaman biz de tarımda bu kardeşlerimize örnek olalım. Bir yol açalım.
Ve örnek köy projelerimizin yanına bahçeler yapmaya başladık. Bu bahçelere işte mango ağaçları ektik, muz ağaçları ektik. Hatta kız yetimhanemiz var.
Hı.
Bunun yanında bir bahçemiz var. Geçen gittiğimde ziyaret ettim. Muzlar olmuş, ağaçların üstündeydi. Hoşumuza gitti.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ondan sonra kıvırcık var, domates var, salatalık var, işte lahana ekmişler filan. Mango ağaçlarımız var. Baktık ki güzel bir ilerleme var. İlk önce ufak bir şekilde, yani birden büyük bir şekilde değil de ufak bir deneme yaparak girelim dedik. Baktık bu bahçelerde bir başarı elde ettik. O zaman dedik ki biz bu işin ikinci adımına geçelim. İkinci adımı nedir? Daha büyük çaplı tarım e, yapmamız lazım ki bu insanlar buradan hem geçimlerini sağlasınlar, aynı zamanda da bu işi daha profesyonel, daha iyi yapsınlar.
Evet.
E, biz orada gördük yani çok ilkel şartlarda insanlar hayvanlarla bağlamışlar filan, yapmaya çalışıyorlar veya elleriyle beraber.
Tarım yapılıyor.
Biz dedik bunlara bir traktör alalım. İnşallah bundan sonraki planımız bu, projemiz bu. Örnek köy projelerimizden birinde daha büyük alanda traktörle beraber ekim yaparak, daha farklı şeylerin ekimini yaparak, yani topraklar aslında mümbit.
Çok, evet.
Ürün veriyor. Tek sıkıntı suya ulaşamamak. Su yok. Ama suyu açtığımız zaman, kuyu vurduğumuz zaman, suladığınız zaman her şeyi alabiliyorsunuz.
Evet.
Ve hava sıcak olduğu için ben her gittiğimde orada domates görüyorum, salatalık görüyorum, kıvırcık görüyorum, verimli.
Çok verimli topraklar değil mi hocam?
Yani Türkiye'de ne varsa ekebiliyorsunuz. Ama insanlar bunu bilmiyorlar, öğrenmemişler.
Evet.
Sadece mısır ekiyorlar.
Evet.
Buğday eken yok, yurt dışından geliyor.
Evet.
Hatta bu gidişimde sordum, dedim ya bu arkadaşlar ekmek yemiyorlar mı? E, hocam dediler yani senede bir kere belki yerler. Buğday yok, yurt dışından geliyor.
Hocam bir de esasında tam onu e, sormak istiyorum. E, bu buğday meselesi belki de çok kritik. Yani biz belki de bu proje ileride çok güzel şeylere vesile olur. E, bunu birazcık anlatmanızı isterim. Ve, ama şunu söyledikten sonra. E, geçen e, günlerde Etiyopya'dan biriyle görüştüğümüzde e, veya Afrika'nın diğer ülkelerinde de çok ciddi bir gıda krizi olduğundan bahsetti. Yani un ve un ürünlerine olan ihtiyacın had safhada olduğundan bahsetti.
Evet.
Şimdi bugün Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan bir savaş var. Bu savaş neticesinde dünyada ciddi bir e, tahıl e, sorunu var aslında. Buğdaydır, arpadır, neyse işte undur, şeydir. E, bu anlamda belki de Afrika gerçekten sadece kendisinin değil, bütün dünyanın belki ihtiyacını karşılayabilecek bir düzeyde. Bu projeyle belki buna da katkılar sağlayabilir miyiz hocam?
Tabii, tabii ki. Zaten Afrika'nın öyle bir özelliği var. Yani dediğiniz gibi kendisi değil, bütün dünyayı besleyebilecek bir kapasite var.
Evet.
Toprak var. Tek sıkıntı suyun olmaması. Kuyuyla da bu suyu halledebiliyorsunuz. Alttan su çıkıyor, onda da sıkıntı yok kuyu açtığınız anda. Ee, ama tek sıkıntı bu halkın eğitilmesi.
Yetiştirilmesi lazım. Tarım nasıl yapılır öğretilmesi lazım. Onun için uğraşıyoruz. İnşallah örnek köylerdeki ufak bahçeyle başladığımız projelerimiz bundan sonra daha büyük e, çapta projelerle devam edecek ki çok da yük getiren projeler değil aslında bunlar. Yani tarlayı ekeceksiniz, bir traktörünüz olacak, öğreneceksiniz. Zaten öğrendikten sonra Burkina Faso halkının veya Afrika halkının e, tarım konusunda gerçekten çalışkan insanlar. Yani o zor şartlarda kendilerini doyurmak için e, uğraşıyorlar. Buğday da olur. Orada hatta bunun şeyini de yaptık, bir oranın kendi vatandaşı ziraat mühendisi e, dört beş sene bu işin araştırmasını yapmış. Hani neler ekilir falan. Ekilmeyecek, olmayacak hiçbir şey yok gibi.
Elhamdülillah. İnşallah hocam bu projenin neticesinde çok güzel şeylere vesile oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Olunur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Rabbim gayretinizi arttırsın. Rabbim gayretimizi arttırsın inşallah.
Amin.
Peki hocam programın ilk bölümünde de bir kısa değindik ama şunu da sormak istiyorum. Burkina Faso'da gayrimüslimlerin sayısı da hiç azımsanmayacak bir nüfus oranına sahipler. Bu anlamda biz yapmış olduğumuz çalışmaların bir bölümünde aslında gayrimüslimlerin yaşadığı bölgelerde de yapıyoruz. Peki onlara özel ne yapıyoruz? Onlara özel çalışmalarımız var mı?
Şimdi Burkina Faso'da yüzde otuz beş civarında Hristiyan var. Tabii bir tek Hristiyanla kalmıyor. Putperestler de var. Bu bölgelerde, Afrika'nın genelinde böyle şey var. Mesela Kenya'da yüzde seksen iki Hristiyan. Ee, bu tabloyu Afrika'nın genelinde görüyoruz. Ama şöyle bir durum daha var. Yani o bölgedeki Hristiyan olmasından öte Hristiyanların, daha doğrusu batılı Hristiyanların gerçekten ciddi çalışmaları var orada. Misyonerlik adı altında. Afrika'nın geneline yayılmış bir çalışmalar var ve bunu ciddi olarak, yani çok ciddi bir şekilde yapıyorlar. Hatta bu gittiğimizde şunu e, şahit olduk. Yolun kenarında ses sistemleri kurmuşlar. Üç tane tişörtlerini giymişler. sekiz on kişi bayan erkek şarkı söylüyorlar. Ben tabii sordum yanımdaki arkadaşlar, ne yapıyor bu arkadaşlar? Dedi ki bunlar dedi Hristiyan dedi, misyoner dedi. Burada şarkı söylüyorlar. Şarkıdan dolayı insanlar toplanıyor. Toplandıktan sonra onlara kendi dinlerini tebliğ ediyorlar. Hristiyanlığı anlatıyorlar. Daha enteresan bir şey söyleyeyim. Bunu orada birisi anlattı bana. Ee, Hristiyanlar geliyor dedi köylere. Bizim çocuklarımıza. E çocuklar biliyorsunuz şekeri gördü mü bayılıyorlar. Zaten evet. Görmemişler. Yanında iki tane çanta var dedi. Bize soruyor. Çocuğa soruyor misyoner. Muhammed'in şekerinden mi istersin, İsa'nın şekerinden mi? Ne diyecek çocuk? Müslüman. Ben Muhammed'in şekerinden. Ona bir şeker veriyor. Acı bir şeker. Çocuk nasıl bir şeker bu diyor. Diyor ki bir de İsa'nın şekerinden vereyim sana.
İsa'nın şekerini veriyor tatlı. Bu şekilde çocukların kafalarını yıkamaya çalışıyorlar. Bir başka örnek daha. Biz orada gördük, şahit olduk. Yani beyaz insanlar Avrupa'dan gelen misyonerlik için orada yaşıyorlar. İki sene kalıyorlar. İlk geldiklerinde yaptıkları şu. Kapıların önüne bir domuz bağlıyorlar.
Evet.
Bunu insanlara empoze etmeye çalışıyorlar. Tabii işte burada İDDEF'in yapmış olduğu hizmet öne çıkıyor ki e, gerçekten çok önemli hizmetler. yirmi yedi bölgedesiniz. yirmi yedi bölgede medreseleriniz var. Medreseler Müslümanların köyünde mi? Belki yarısı Hristiyanların olduğu köylerde. Hatta Hristiyanların merkez bir ili var. Çok büyük kiliseleri var orada. Girişinde İsmail Ağa Külliyesi var. Köyün girişinde çıkışında Mahmut Efendi Külliyemiz var.
Biraz ders külliyesi var. Elhamdülillah.
Yani iki tarafında, hatta orada arkadaşlar da espri yaptım dedim. Köyün iki tarafında, köy demeyelim, kasaba, şehir. İki tarafında tutmuşuz. Elhamdülillah tabii ihtiyaç bitiyor mu?
Bitmiyor.
Bitmiyor. Ee, bu yönde tebliğ çalışmalarımız var. Tabii onlar tebliğ çalışmasını yaparken bizim de kurduğumuz tebliğ çalışmaları var. Emr maruf yapan hocalarımız var. Özellikle bu köylere gidiyorlar. Bu köylerden toplu olarak Müslüman olanlar var. Ee, bir köy var. O köyde iki bin on altı senesinde yüz kadar kişi Müslüman oldu. Bunlar putperestti.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ee, sonra şu anda en son gittiğimde ben ziyaret ettim kendilerini. Bütün köy Müslüman şu anda. Orada bir mescidimiz var. Bizden medrese istediler. Dediler ki bizim çocuklarımız hiçbir şey bilmiyor. Bize bir medrese, bir hoca. E, tamam dedik. Onlara söz verdik. İnşallah oraya en kısa zamanda bir medrese yapacağız.
Elhamdülillah.
Kendilerine bahçe yaptık, kuyu yaptık.
Elhamdülillah.
Ee, en kısa zamanda bir medrese yapıp hocalarını göndereceğiz. Oradaki yaşlılardan biri çok önemli bir şey söyledi bize. Dedi ki, bizim dedi dedelerimiz dedi Müslümandı dedi. Biz dedi sonradan putperest olduk dedi. Veya Hristiyan oluyorlar. Ama sonradan dedi sizin sayenizde dedi, yeniden dedi yolumuzu bulduk dedi. Ve şunu gördük dedi. Biz dedi Müslüman olduktan sonra dedi bütün işlerimiz düzeldi dedi.
Düzeldi. Hayra girdi.
Hayra girdi dedi.
Elhamdülillah.
Biz dedi kirlen, kirliydik dedi. Putperestlik dedi. Elhamdülillah dedi. Çocuklarımız dedi temiz ve temiz kalsınlar istiyoruz. Onun için dinlerini iyi öğrensinler istiyoruz dedi. Ondan sonra biz dedik ki o zaman tamam, bizim üzerimize düşen neyse artık onu yapacağız. Bundan kaçmak yok. Ee, inşallah oraya da en kısa zamanda bir medrese yapacağız.
Elhamdülillah hocam. Gerçekten bunu duyduğumuza da çok sevindik. Çok mutlu olduk. Allah razı olsun. E, peki hocam son olarak şunu da söyleyelim. E, bu kadar medrese çalışmasını da konuştuktan sonra, sonunda da medreseyle bağladıktan sonra medreseyle bitirelim.
üç bin aşkın talebe var.
Evet.
Birçok medrese var. Yüksek İhtisas Külliyesi'nden de bahsettiniz, merkezinden de bahsettiniz.
Evet.
Bütün bu çalışmaların ileriye yönelik katkısı ne olacak? Bu talebelerin, bu talebeler, bu çalışmaların meyvesi en nihayetinde. Bunlar Burkina Faso özelinde Afrika'ya nasıl katkılar sağlayacaklar hocam?
Tabii Burkina Faso üzerinden konuşuyoruz ama bir tek Burkina Faso değil, Afrika'nın birçok birçok ülkesinde biliyorsunuz medreselerimiz var. Aynı sayılarda talebelerimiz var. E, bu talebelerimizi okutuyoruz. Bunlar okuttuktan sonra belli bir seviyeye geldikten sonra ihtisas medresemize alıyoruz. Burada en son eğitimlerini görüp ondan sonra ihtiyaç olan bölgelere bu kardeşlerimizi gönderiyoruz. Ama gerçek şu ki yani üç bin kişiden üç bin kişi de hoca olacak diye bir şey yok. Bu arkadaşlardan farklı meslekler edinmek isteyenler oluyor, çalışmak isteyenler oluyor. Onlar için de ne yapıyoruz? Mesleki eğitimler yönünde çalışmalarımız var. Biz ne yapabiliriz? Yani hoca olacak arkadaşlarımız zaten ihtisas medresemize seçerek aldığımız için alttan yetişenlerin çoğu ihtisas medresesine giremiyorlar. O seçilmiş arkadaşlarımız hoca oluyor ki bu da yaptığımız hizmete kalite getiriyor. Giden arkadaşlarımız gerçekten İslam konuda e, gerek eğitim olsun, gerek tebliğ konusunda en iyi şekilde eğitimini almış arkadaşlar oluyorlar ve gittikleri yerde en iyi şekilde eğitimlerini veriyorlar. Bu da zaten bunun örneği, yani bu kadar yerde medresemiz olması, talebemiz olması bu eğitim işini gerçekten ciddi bir şekilde başardığımızı gösteriyor. Öbür kardeşlerimize de işte dediğimiz gibi tarımsal olsun veya farklı yönden olsun mesleki eğitimler vererek Afrika'ya kazandırmak istiyoruz ki bu bize ne kazandırıyor? En basitinden gönüllerimiz birbirini seviyor.
Evet.
Bu seferimizde bir şey geldi başımıza, mesela bir olay geldi. Polis çevirdi bizi. Pasaport istedi. Pasaportu uzattık. Türk pasaportunu görünce hemen şunu dedi. Ya dedi, siz de Türk halkı olarak bizim halkımıza çok yardım ettiniz dedi. Devletinize söyleseniz de devletiniz de devletimize yardım etse. Onların da başında bir terör belası var biliyorsunuz.
Evet, evet.
Hani bizim buradaki gibi sınırlarında onunla uğraşıyorlar.
Evet, evet maalesef.
Yani insanların bu beklentisi var. Bu beklentiyi verebilmişiz onları, onlara. Bizden bunu istiyorlar. Elhamdülillah bu da güzel bir şey. Ama Afrika'nın geleceği eğer inşallah böyle devam edersek, eğitim konusunda ciddi yatırımlar yaparak devam edersek, Afrika'nın geleceği hem ümmet açısından, hem kendileri açısından, hem de bizim açımızdan, ümmet birliği açısından parlak.
Elhamdülillah hocam. Bunları duyduğumuza da çok sevindik. İnşallah bu talebeler e, şimdi bir tohumlar, yeşerir fidan, büyür ağaç olurlar da e, bu kendi ülkelerinden de yaralarına kendileri daha çok merhem olurlar.
İnşallah. İnşallah.
Komşu ülkelerinin, Müslüman kardeşlerinin ve bütün İslam aleminin inşallah yaralarına Allah'ın izniyle ve e, merhem olurlar.
İnşallah.
E, bu dileklerle programın sonuna geldik. E, size ağırlamaktan dolayı çok mutlu olduk hocam. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben de memnun oldum.
Allah sizlerden de razı olsun hocam.
Teşekkür ediyorum.
E, bir programın daha sonuna geldik kıymetli izleyicilerimiz.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.